Olumsuz bağımlılıkların yerine neden çizimi koymamız gerektiğine ikna olduk. Peki çizim yapmaya nasıl bağımlı hale geleceğiz? Beynimizi bu sefer olumlu bir amaç için nasıl yine o üçlü döngüye sokacağız? Kırkından sonra çizenlere hoş geldin çizen insan. Bugünkü başlığımız nasıl çizim yapma bağımlısı olunur? Crossroad hikayesini bilirsiniz. Normalde Amerika menşeli olduğu düşünülen bu hikayenin özü ve tabii ki daha eski versiyonu eski Türk mitolojisinde var. Özetle olay şu. Bir sanatçısınız. Genellikle bu sanat dalı tabii ki müzik oluyor ama olsun anlatalım. Bir sanatınızda ve sanatınızda ilerlemek için yardıma ihtiyacınız var. Bir çıkmaza girdiniz diyelim. Gidiyorsunuz bir dört yol ağzına. <laughs> Hepsinin farklı tekniği var tabii. İşte bu teknikte diyor ki oturup beklemeye başlıyorsunuz. Geceyi orada geçirmeniz lazım. Her efsanenin kendine göre ritüel versiyonu var. Bir horozla kendinizi banyoya kilitlemenizi içeren Çuvaş versiyonu bile bulunuyor arkadaşlar. Neyse. Sonra şeytan veya bizim hikayemizde bu Huri Edzan ya da Hay iyesi denen bir varlık oluyor. Karşınızda beliriyor bu varlık artık neye inanıyorsanız. Diyor ki sana sanatında yüksek yetenek, çalışkanlık ve şans vereceğim. Şanın, şöhretin yürüyecek. Ama bunun karşılığında sen de bana bir şey vereceksin. Ruhunu, benliğini. İşte ruhunu şeytana satarak birden yıldızı parlamış sanatçı efsanesi buradan geliyor. Konu hakkında pek çok blues, jazz, rock şarkısı yazılmıştır veya en azından şarkıların sözlerinde geçiyordur. Huri Edzen konusunda bir şarkı var mı bilmiyorum. Mutlaka o da vardır. Belki günümüze ulaşmamış olabilir. Neyse, aslında bu hikaye çok basit bir mantığa dayanıyor. Ruhunu şeytana ya da başka bir takım konu hakkında yetkili ruhani varlıklara satarak başarılı olan sanatçı temasında söylenmek istenen şey, sanatçının birdenbire kötülüğün yolunu seçerek doğruluktan ayrılması falan değil. Önce onu bir netleştirelim. Şeytanı boş verelim. İbrahimi dinler açısından bakmayalım ki kavga çıkmasın. <laughs> Erlikhan'dan devam edelim. Yer altında yaşayan Erlikhan'ın dünyasında biliyorsunuzdur belki doymadım ırmağı, toybadım diye de geçebiliyor bazı yerlerde eski Türkçe. Doymadım ırmağı Türkiye Türkçesiyle. Böyle bilinen bir ırmak var. Çok güzel bir isim değil mi? Yeraltı dünyasının yani karanlık yönlerimizin bastırıldığı, bilinçaltımızın içinden geçen ırmağın adı doymadım. Yani doyumsuzluk, tatminsizlik, açgözlülük ve bu toprakları besleyen en önemli unsur burada. Bu ırmağın adı doymadım.
Bu durum bana şeytan ya da Erlikhan figürünün arzuları temsil ettiğini düşündürüyor. Peki arzu, istek kötü bir şey mi? Özünde değil. Bir önceki bölümden fareleri hatırlayın. Üçlü döngümüz vardı. Hani istek, çaba, ödül diye. İstek olmadığında yerinden kalkamıyordu fare. İstek olmasa, arzu olmasa ne hayattan zevk alabiliriz ne de yiyeceğe ulaşıp hayatta kalmayı başarabiliriz, değil mi? Yani özünde Erlikhan ya da şeytan ya da her neyse ezoterik bilgilerde o içsel, o bilinç altındaki en temel hayatta kalma arzularını, hayvani arzuları aslında sembolize ediyor. Esas mesele bu istek dürtüsünün yoldan çıkmaması. Yani yer altında kalması gerekenler yer altında olmalı. Yeryüzüne çıkmamalılar, daha üst katmanlara geçmemeliler. Doymadım ırmağının yanlış toprakları beslememesi gerekiyor aslında. Esas mesele bu. Neyse, bence bu sanatçının ruhunu şeytana ya da Erlikhan'a satma öyküsünde tam olarak bizim burada yapmaya çalıştığımız şey anlatılıyor. Ödüle ulaşma yolunda şu an mevcut olan alışkanlıklarınızı başka bir şeyle değiş tokuş ediyorsunuz. Bugünkü alışkanlıklarınız sizin konfor alanınız ve konfor alanınız sizi bugünkü benliğinizin etrafında bir duvar örüyor. Sözüm ona, onu koruyor. Ama aynı zamanda onu eve hapsediyor. Siz bundan memnun değilsiniz. Şu an içinde bulunduğunuz benlikten ve alışkanlıklarınızdan memnun değilsiniz ki bunları değiştirmek için yola çıkıyorsunuz. Her elimize cep telefonunu alıp belirli bir bağımlılık yapıcı uygulamayı açma sürecimiz belirli tetikleyicilerin beynimize hadi çok yorgunsun şimdi kendine zaman ayırıp biraz dopamin almanın tam zamanı demesiyle başlıyor. Ve biz robot gibi her seferinde aynı hareketi yapıyoruz. Benliğimiz artık bu eylemlerimizin bir parçası oluyor. Kendisi için belirlenen sınırların dışına çıkmıyor ve daima kendisinden bekleneni yapıyor. İşte en önemli noktaya geldik, hazır olun. Alışkanlıkları kırmak bir yerde aslında eski benliğinizle de vedalaşmak anlamına geliyor. Önemli bir değişim gerçekleştirirsek hayatımızda isteyerek veya dış güçler tarafından zorla, eskiden her akşam yemekten sonra şunu şunu yapardım, bu benim normalimdi, bu bendim diye düşünürüz. Geçmişe baktığımızda sanki o eski ben başka biriydi ya deriz, değil mi? Arkadaşlarımıza bu şekilde anlatırız. Erlikhan'a dönelim. Temsil ettiği şey arzular, istekler, doymadım ırmağı vesaire demiştik, değil mi? Bu bakımdan düşününce dört yol ağzında sanatçının yaptığı anlaşma eski benliğini başka bir benlikle değiştirme yolculuğu diyebiliriz. İyi bir sanatçı olmak istiyorum diyen kişi arzuladığı peynire ulaşmak için eski benliğinden vazgeçmeyi, yani oturan fare olmayı bırakmak zorundadır. Benliğini, ruhunu, yani bugünkü olduğu yerde durma arzusunu peynire ulaşma arzusuyla değiş tokuş etmelidir. Dikkat ederseniz ortada bir kaybolup gitme durumu yok, alışveriş var.
Hani ruhunu sattı, yok oldu artık o ruhsuz biri <laughs> falan, şeytanın yolundan gitti, kötü bir insan oldu gibi bir şeyden bahsetmiyoruz. Yer değiştirme var. Biz ne yapacağız diyorduk konuşmamızın başında? Olumsuz bağımlılıklarımızı çizim yapma bağımlılığıyla değiştireceğiz diyorduk. Değiş tokuş, alışveriş. Kimsenin ruhu şeytana satılıp yer altına inip yok olmuyor yani. Ticaret bu ya. Korkacak bir şey yok. <laughs> Peki nasıl yapacağız? Bunun bir tekniği var mı? Elbette var. Alışkanlıkların Gücü kitabında da bahsedildiği üzere tetikleyiciler burada kritik öneme sahip. Tetikleyici nedir? Tetikleyici, sizi bağımlı olduğunuz davranışa iten kalıptır, ilk kıvılcımdır. Örneğin sigara içicilerden örnek vermiş. Yemekten sonra sosyal bir ortamda içkinin yanına bir sigara yakmayı alışkanlık edinmiş kişi her girdiği sosyal ortamda yemekten sonra sigara içmek ister diyor bu kitabın yazarı. Çünkü bu ortam ona şimdi sigara içme zamanı geliyor diye bir hatırlatmada bulunuyor. Önden bir işaret veriyor. İşte bu tetikleyici unsur. Eve işten yorgun gelmenin ekrana bakmayı tetiklediğinden bahsetmiştik. Neden? Çünkü yorgunsunuz ve beyin diyor ki çocukları yatırdıktan sonra ödülün geliyor, az daha sabret, bekle. Ve siz çocukları yatırınca tetiklendiğiniz şeyi yapıyorsunuz. Koltuk orada, telefon az ileride, her şey kolayca elinizin altında. Hop gitti ekran başında tüm gece. Tetikleyicileri kendi lehinize kullanmayı başarırsak nasıl olur? Örneğin çizim yapmak konusunu konuşurken çalışma kelimesini kullanmayı bırakalım. Bırakabilirsek çok iyi olur aslında. Çünkü onu artık çalışma olarak değil ödül olarak kodlamamız gerekiyor. Beyne böyle ifade edeceğiz bunu. Ne diyelim? Sanat saati olabilir. Çizimle meditasyon olabilir. Çizim yapmak da <laughs> diyebilirsiniz çok basitçe. Yaratıcılık zamanı, kalemlerimle oynama zamanı gibi gibi, yani siz artık hangisi uyarsa kendinize en kulağınıza hoş gelecek şeyi seçebilirsiniz. Ayrıca yani siz hiç resim yapmaktan bahsederken çalışmak diye ifade eden çocuk gördünüz mü? Hayır. Çünkü çocuklar sanatı oyun olarak algıladıkları için onlar buna yeni renkli kalemlerimi deneyeceğim ya da boyalarımla oynayacağım ya da sadece bir ev çizeceğim diye ifade ederler. Bizler tabii ki bu noktaya konuşurken yetişkinler olarak çaba dedik bu noktaya kadar. Bunu neden dedik? Çünkü istek, çaba, ödül üçlemesini anlatmam gerekiyordu. O yüzden dedik. Ama siz burada artık bunun adını değiştirebilirsiniz sonraki aşamada. Sonra sizi çizim yapma konusunda tetikleyecek şeyler bulmanız gerekiyor. Yani bir rutin oluşturacağız. Rutini de ritüel takip edecek. Onu da anlatacağım. Rutinin özelliği şu olmalı. Nasıl ki bazı sosyal medya kanalları siz elinize telefonunuzu aldığınız anda kolayca kendisini tıklatıyorsa ya da nasıl ki salona koltuğunuzun ve uzaktan kumandanın hemen oracıkta oluşu size Netflix açtırıyorsa, sizin de çizim malzemelerinizi aynı şekilde kolay ulaşılabilir ve cazip kılmanız lazım, tamam mı?
Dikkat dağıtacak her şeyi masanızdan kaldırmak ve gereksiz eşyaları hayatınızdan çıkarmak üzere güzel bir başlangıç yapabilirsiniz. Bunu abartmayın çünkü ondan sonra iş amacından sapıyor ve ortalığı toplamaktan esas meseleye giremiyorsunuz. Buna da erteleme sendromu diyoruz, procrastination diğer adıyla. Neyse, konumuza dönelim. Dikkat dağınıklığı demiştik. Zihninizi dinginleştirmek için diğer uyaranları ortadan kaldırdıktan sonra kalem, kağıt, defter gibi az sayıda birkaç malzeme ve ne çizeceğinize dair bir referansı daima ulaşabileceğiniz şekilde masanıza güzelce yerleştiriyorsunuz. Masa dediğime bakmayın. Bazısı bakınız ben kucak tepsisinde, bazısı mutfak masasında, bazısı yerde yatarak çizim yapıyor. Önemi yok. Siz kendinize en rahat geleni seçin. Hatta belki bilmiyorum, çocukken resim yapmayı çok seviyorduysanız size çocukken en cazip gelen yer neresiydi onu hayal edin. Onu böyle onun bir benzerini yapmaya çalışabilirsiniz belki. O dürtüleri yeniden harekete geçirmek için. Hiç şu an ergonomi falan derdim değil açıkçası. <laughs> Bütün çizim, resim, sanata başlama önerilerini hep işte ergonomik bir masa edinin. Kendinize mükemmel bir sandalye satın alın. Hep satın alıp kendinize bir yer yapmakla ilgili. Hayır, benim derdim bu değil. Benim derdim öncelikle beynimizi zevk aldığı şeyi böyle kurgusal da olsa hatırlatabilmek. Beynimizi kandırabilmek üzerine aslında. Neyse, hele bir çizim yapmayı yeniden sevelim de diye bakıyorum bu olaya açıkçası. Bu düzenek o kadar sade, o kadar basit ve o kadar kolay ulaşılabilir olmalı ki cep telefonunuza veya kumandaya ulaşmak bunun yanında daha zor bir eylem olarak kalmalı. İlk aşama bu. Efendim sonra da sırada ritüel geliyor. Spa ritüeli gibi insanın aklına öyle geliyor ama ona benzetebiliriz. Aslında evet, ona benziyor, hatta onun gibi bir şey. Ritüelde amaç yapmakta olduğunuz eylemi sindire sindire keyifle icra edebileceğiniz bir sıralama ve içerik icat etmek üzerine arkadaşlar. Örneğin yorgun geçirdiğim bir günün sonunda ödül olarak çizim yapacağım. Kalemlerimle ve defterimle oynayacağım. Masa lambam, tütsüm, defterim, kalemlerim, arkada podcast, rahat koltuğum şeklinde bir kalıp oluşturabiliriz. Bu kalıp zihnimizde bir imge olarak yer etmeli. Gün içinde çalışırken bu ödülün hayali bizi canlı tutacak ve beklentiye sokacak. Ben çizim yapmak dediğim zaman beynim bana bununla ilgili imge olarak işte bu ritüeli gösterecek. Zamanla tabii ki bu ritüelin çeşidini ve sayısını arttırabilirsiniz. Dışarıda çizim yapmak için ayrı bir ritüeliniz olabilir örneğin. Arkadaşlarla her hafta bir gün bir kafede bir yerde buluşup, bir parkta buluşup çizim yapmak çok güçlü bir ritüel olabilir. Çünkü insan sosyal bir hayvandır. Bilemiyorum, size kalmış.
Alışkanlıkların Gücü kitabında burada önemli bir ayrım yapılıyor yalnız. Her eylem ödüle, her eylem çabaya oturtulamaz. Eylemin ne olduğuna bağlı. Örneğin reklamcılar Febreze marka koku spreylerini temizlik süreciyle ilişkilendirmişler başlangıçta ve buna göre sloganlar, görseller üretmişler. Gel gelelim satışlar ilk zamanlar hiç iyi gitmemiş. Sonra şunu keşfetmişler. Febreze ürünü koku spreyi ürünlerinin tamamı diyebiliriz aslında. Sürecin değil sonucun bir parçası. Yani Febreze bitmiş bir temizlik emeğinin son aşamasındaki ödül. Tüketicinin beyni diyor. Ya bunu kitapta söylüyor bu arada. Yani herhangi bir <laughs> reklam falan almıyorum yani. Sadece yani kitapta geçen markanın adı bu. Oradan örnek vermiş. Bu marka öyküsünün hikayesini paylaşmış. Tüketicinin beyni diyor koku spreyini ödül olarak kodluyormuş arkadaşlar. Artık çalıştım, yoruldum, temizlik yaptım. Şimdi son bir dokunuşla evim mis gibi koksun, temizlik yapıldı belli olsun diyormuş insanlar farkında olmadan. İnsan beyni böyle çalışıyormuş koku spreyi konusunda. Olay buymuş. Tabii bu keşiften sonra marka reklam kampanyalarını değiştiriyor ve ciddi bir patlama yapıyor, meşhur oluyor. Şimdi kimi sanatçı da diyor ki çizim yapma sürecini ödüle değil çabaya koyunca daha iyi motive oluyorum. Bunu diyenler genellikle profesyoneller oluyor yalnız, onu söyleyeyim. Hobiciler için rahatlama ve ödül aktivitesi olan şey bu işten geçimini sağlayanlar açısından çaba aktivitesine daha çok uyuyor. Örneğin diyorlar ki ben bu çizim çalışmasının sonucunda bu projeyi bitireceğim ve kitap benim çizimlerimle basılacak. Bu durumda o çizimleri elle tutulur bir kitapta raflarda görmek o sanatçının ödülü oluyor. Ben bu yolu yeni başlayanlar için faydadan çok zararlı buluyorum. Çünkü bitmiş işe odaklı çizim yapmaya başladığınızda üzerinize müthiş bir yük biniyor. Zaten mükemmeliyetçisiniz. Zaten sürekli kendiniz, iç sesiniz kendi kendinizi eleştiriyor. Her yaptığınız, attığınız çizgiyi, çizimi, her yanlış yaptığınız ne bileyim perspektif şeklini kafanızda sürekli eleştiriyorsunuz. Bu bize göre değil henüz. Henüz. Yani olacak mı olmayacak mı diye gerilmeye başlıyorsunuz ve yapamıyorsunuz. Devam edemiyorsunuz çizmeye. Halbuki biz amatörlerin neye ihtiyacı vardı arkadaşlar? 40'ından sonra çizenlerin rahatlamaya ve çocuk gibi gamsız olmaya ve çocuk gibi gamsız olduğumuz günleri hatırlamaya ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi iki temel seçeneğimiz var. Ya çizim yapma sürecini peynir olarak konumlandıracağız ya da peynire ulaşmak için kullandığımız merdiven olarak. Zaman içerisinde ne olacağını da anladık değil mi? Dopamin meselesi hani süreçten aldığımız tatmin yaptıkça, becerilerimiz geliştikçe ve iyi işler çıkardıkça artacak. Orada da sabırlı olacağız. Çünkü öyle TikTok'ta video geçmeye benzemiyor bu. Instagram'da böyle kaydırma yapmaya benzemiyor. Buradaki dopamini elde etmek zaman alacak arkadaşlar.
Ama her iki seçenek için de temel gereklilikler birbirine benziyor. Dikkat emicileri ortadan kaldır diyor. Adım adım gidiyoruz. Dikkat emicileri ortadan kaldırdık. Eyleme geçmeyi aşırı derecede kolaylaştırdık. Her şey elimizin altında. Konfor ve keyif için ritüel oluşturduk. Koku, ses, ışık, doku, koltuğun yeri, rahatlığı vesaire neyse. Ritüelin imgesini günün başka zamanlarında kafamızda canlandırdık. Profesyonel sanatçıysanız buna ek olarak bitmiş işin hayali de canlı tutabilir ama biz orada değiliz. Adını değiştir, yaptığın eylemin, çalışma deme mesela. Zihninde süreci daha olumlu bir algıya oturt. Ödül gibi görmek için. Sonra olabildiğince hatta ilk 6 hafta boyunca 40 gün, bakın burada Türk şamanizmine tekrar gönderme yapıyoruz. İlk 6 hafta 40 gün boyunca her gün yapmaya çalış. Sosyal destek al. Senin gibi çizim çalışan insanlara, çalışanlar <laughs> demeyecektim değil mi? Çizim yapanlarla aynı platformda buluş. 40'ından sonra çizenlerin aynı platformda buluşması gibi sanal veya gerçek ortam fark etmez. Önemli olan yalnız olmadığımızı bilmek ve sosyal olarak birbirimizi desteklemek. Şimdi ben çok fazla şeye aynı anda ilgi duyan bir insan olduğum için ve çocuklardan dolayı bunların hangisine zaman ayıracağımı bilemediğim için tüm uğraşlarımı günlük bir plana oturtup gereksiz aktiviteleri silmeye amaçlıyorum ilk olarak. Dikkat dağıtıcıları hayatımızdan çıkartmak demiştik, öyle değil mi? Peki hangi verimsiz alışkanlıklar yerine olumlu ritüeller koyabilirim? Siz de kendi hayatınızda ama özellikle gündelik alışkanlıklarınızda neleri değiştirmek istediğinizi bu şekilde seçebilirsiniz. Örneğin, yeterince YouTube videosu izledim ilgi duyduğum konularda, nasıl çizim yapılır vesairelerde. Bunun yerine artık çizmeye başlamam <laughs> lazım diye düşünebilirim. Çünkü yani alıyorum, alıyorum, alıyorum sürekli ama vermiyorum. Diğer yandan görsel bir şey yaparken arkada ses olmasından çok hoşlandığımı keşfettim. Yani bu dinlediğim şey podcast da olabilir, YouTube videosunun sesli versiyonları olabilir sadece. Akşamları da dizi. Ben izlemesem de eşim izliyor. O izlerken yanında oturup dinlerken çizim yapabilirim. Bakın bir anda tetikleyici bir ritüel bulduk. Hem sevdiğim şeyden vazgeçmemiş oldum hem de onu olumlusuyla değiştirdim. Sonra zamanımı yüzdelere bölüyorum bu doğrultuda. Örneğin çizmek için %80 zaman ayıracaksam paylaşmak için %20 diyelim, Pareto prensibi olsun, göze cici gözüksün.
Haftanın her gününe çizim konusunda ne yapacağımı kabaca belirliyorum. Böylece kalem kağıdı alınca ben şimdi çizeceğim ya bugün diye olan o gerginlik var ya, bela bir şey o. Bu gerginliği en aza indirgemiş oluyorum. Örneğin pazartesi günü quickposes.com sitesinden söyleyebildim mi anlamadım bir dakika. Quickposes.com sitesinden birer dakikalık rastgele pozlar çizeceğim diye bir karar aldım. İnsan çizmekte berbatım arkadaşlar. Çok kötüyüm gerçekten. Hızlı çizim egzersizi deniyor buna. Detaylara boğulmak yerine formları görmeyi öğreniyorsunuz. İnsan vücudu formları görmeyi öğreniyorsunuz. Anatomi falan değil bu yani. O günün konusu insan bedeni. Pazartesinin konusu insan bedeni genel anlamda. Salı diyorum, yine aynı siteden her biri birer dakikadan rastgele hayvanlar çizeceğim. Site çok enteresan. Girin bir bakın, quickposes.com. Bunun gibi başka siteler de var galiba ama ben çok iyi bilmiyorum. Süre belirliyorsunuz. 60 saniye, 90 saniye vesaire ve size rastgele şeyler belirliyor. Görseller sunuyor seçtiğiniz konuda. Ve siz o süre içerisinde hızlı hızlı gördüklerinizi çizmeye çalışıyorsunuz. Güzel bir egzersiz sitesi. Çarşamba aynı siteden yine hızlı bir süre seçip manzara çizeceğim diye karar aldım. Perşembe cansız nesneler, özellikle tarihi objeleri seviyorum. Yani kılıçlar, oklar, yaylar vesaire, böyle arkeolojik nesneler. Gitgide hafifliyor farkındaysanız <laughs> konular bu arada. Yani benim için zordan kolaya doğru gidiyor. Cuma günü beyin fırtınası günü. Eskiz defterimi açıp thumbnail çizim dediğimiz küçük boyutlu çizimler yapacağım ve kompozisyonlar planlayacağım. Bitmiş eserler için kompozisyonlar planlayacağım, tasarlayacağım dedim. Cumartesi sanatçı buluşması günü. Bunun ne olduğundan bir sonraki bölümde bahsedeceğim. Kendi örneğimde sabahtan defterimle çıkıp bir kafede oturup etrafımdakileri çizmeye çalışacağım dedim. Akşam da podcast'ta metin yazarım diye düşündüm. Böyle rahatlamışım ya kafa olarak. Pazar ise serbest yaratıcılık günü. Bunu herkese öneriyorlar. Bütün çizerlere, her türlü sanatçıya önerilen bir şey bu. Bir gününüz serbest yaratıcılık günü olsun. Kasmayın, teknik çalışmayın. Ya öylesine markör kalemlerimle oynayabilirim. Başka bir çizim ustasının, beğendiğim bir sanatçının eserinin üstünden kopya kağıdıyla geçip onu taklit edip ne yapmış burada diye keşfedebilirim. Boyama kitabı bile boyanabilir deniyor arkadaşlar. Çünkü amaç burada rahatlama. Hiçbir şey yapmamak yerine yani sanatsal anlamda bir şey yaptım demiş olmak için rahatlama amaçlı bir şey yapıyorsunuz. Şimdi Bu planı %100 çok katı şekilde uygulamak gerekmiyor ama uydukça olumlu etkilerini hissetmeye ve zaten kendiniz yapmak istemeye başlıyorsunuz deniyor. Bu arada bu rutini ben oluşturdum. Herkes kendi rutininden söz ediyor. Faydasını gördüm derken. Önemli olan olabildiğince her gün. Şart değil her gün olması, burnout olmayın ama olabildiğince her gün bir şeyler yapmaya çalışmak gerektiği yönünde. Ve bu yöntemi uygulayanların söylediği şey artık gerçekten eline otomatik olarak cep telefonunu almak gibi otomatik olarak çizim defterini veya kalemini aldıkları şeklinde. Ne kadar güzel değil mi? Yani yazı çizesiniz geliyor. Yani bir kalem mi gördünüz, bir peçete mi gördünüz, hemen tutup böyle bir şey yapasınız geliyor yani. Çünkü işte cep telefonunu da öyle düşünmeden elimize alıp tak diye açıyoruz ya kilidini. Onun gibi kalem gördüğünüzde tetiklenip alıp çizim yaptığınızı düşünün. Benim de hedefim bu. Yani çizim yapmaya bağımlı oluyorsunuz. Tıpkı eski günlerdeki gibi. Canınız mı sıkılıyor? Hop defter kalem çıkarılır. Can sıkıntısına da burada ihtiyaç var. Eklemem gerekiyor çünkü günümüzde canımızın sıkılmasına hiç fırsat kalmıyor. Müthiş bir veri bombardımanı altındayız diyorduk. Beynimiz o veriler kesilince anksiyete belirtisi göstermeye başlıyor. Ama kendimizle baş başa kalmalı. Bazen hiçbir şey yapmadan oturmalı, düşünmeli ve biraz da sıkılmalıyız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde bundan da bahsedeceğim zaten. Sıkıcan kolay çıkmaz diye iğrenç bir <laughs> espri de yapayım burada. Anne baba esprisi. Şimdi bu bölüm bitince sizden şunu yapmanızı rica edeceğim. Elinize kalemi kağıdı alın. Nerelere zaman ayırıyorsunuz gün içinde ve sıradan bir hafta içinde saat saat yazın. Çok acımasız olun ama. Yani bir mail kontrolü 10 dakika sürecekken 1 saat sürüyorsa bunu da not alın. Nerelerde gereksiz oyalandığınızı tespit etmeniz lazım. Sonra bu zaman kayıplarını azaltmak için daha önce bahsettiğim gibi hayatınızı sadeleştirme aşamasına geçiyorsunuz. Yani fazladan vakit geçiriyorsanız mail örneğinde olduğu gibi demek ki çok fazla mail geliyor. Demek ki bu e-postaların aboneliklerini bilmem neleri durdurmanız lazım. Henüz rutin oluşturup çizime hemen başlamayı dert etmeyin. Kendinizi kasmanızı istemiyorum. <laughs> Biraz daha beni dinleyin, sonra geçersiniz. Acelemiz yok. Şu an henüz bir gözlem aşamasındayız. Tespit yapma aşamasındayız. Sakin olalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Esen kalın.